Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Soğuk Savaş döneminde yaşanan siyasi olaylarla devam ediyoruz. Önce arkadaşlar İsrail'in kurulmasına bakıyoruz. İsrail'in kurulmasına baktığımızda Osmanlı Devleti döneminde Sultan II. Abdülhamit'ten Filistin'de toprak isteyen veya ilk defa İsrail Devleti'nden bahseden, ilk defa İsrail bayrağını çizen Theodor Herzl arkadaşlar Osmanlı Devleti döneminde ilk defa İsrail'den bahsetmiştir. Sultan II. Abdülhamit döneminde Osmanlı Devleti'nden toprak istemiştir arkadaşlar. Bu adama dikkat ediniz. Theodor Herzl dediğimiz bu adam Sultan II. Abdülhamit döneminde Filistin'den toprak isteyen Yahudi asıllı kişidir arkadaşlar. Bu adam tarihte ilk defa İsrail devletinden bahsetmiştir. Yine kıymetli arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'nda İngiltere, Suriye, Filistin cephesinde Kudüs'ü ele geçirince 1917 yılında Balfour Deklarasyonu'nu yayınlayacak ve tüm dünyadaki Yahudilere Filistin'e davet edecek. O zaman Balfour Deklarasyonu ile tüm Yahudiler Filistin'e davet edilmiştir arkadaşlar. Demek ki 1917 yılında İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour tarafından dünyaya bir deklarasyon yayınlanmış. Deklarasyonun adı Balfour Deklarasyonu. Tüm Yahudiler Filistin'e davet edilmiş. Aradan yıllar geçmiş, aradan yıllar geçmiş ve 1948 yılında 15 Mayıs 1948 yılında Ben Gurion tarafından BM kararıyla Birleşmiş Milletler'in desteğiyle Filistin'de İsrail kurulmuştur. İsrail kuruldu. Kıymetli arkadaşlar 1948 yılında 15 Mayıs 1948 yılında Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurulmuştur. Araplar 15 Mayıs'a El Nakba demişler, yani felaket günü demişler. Arapların 15 Mayıs gününe El Nakba yani felaket günü demişler. Felaket Günü demişlerdir. İsrail'in kurulmasıyla İsrail'i tanıyan ilk devlet Amerika olmuştur. İsrail'i tanıyan ilk devlet ABD olmuştur. İlk tanıyan Müslüman devlet ise Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. İlk tanıyan Müslüman devlet Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. İlk tanıyan, dikkat, ilk tanıyan Arap devleti ise Mısır olmuştur. Mısır İsrail'i Camp David anlaşmasıyla İsrail'i tanıyan ilk Arap devleti Mısır olmuştur arkadaşlar. Yani İsrail'in kurulmasına baktığımızda 1948 yılında Ben Gurion tarafından Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmuş arkadaşlar. İlk tanıyan Amerika, ilk tanıyan Müslüman devlet Türkiye olmuştur. Ama ilk tanıyan Arap devleti ise Mısır olmuştur. Mısır Camp David anlaşmasıyla İsrail'i tanıyan ilk Arap devleti olarak tarihe geçmiştir. Geldim Hindistan'a. Kıymetli arkadaşlar, Hindistan, Pakistan. Hindistan'da Hindistan'ı sömürge olarak kullanan İngilizler, Hindistan'da ağır vergiler karşısında ezilen Hinduları teşkilatlandıran Mahatma Gandhi özellikle tuz vergilerine karşı İngilizlere karşı baş kaldırmıştır. Ülkesini barış yoluyla kurtaran ilk devlet başkanı olarak tarihe geçecek olan Mahatma Gandhi vermiş olduğu gösteriler, vermiş olduğu mücadeleler sonucunda yapmış olduğu yürüyüşler, gösteriler sırasında ülkesini barış yoluyla kurtaran ilk devlet başkanı olarak tarihe geçecektir. İngilizlerin ağır vergilerine karşılık tuz yürüyüşünü gerçekleştirecektir. Mahatma Gandhi'nin vermiş olduğu bu mücadeleye biz pasif direniş diyoruz arkadaşlar. O halde Hinduları teşkilatlandıran, tuz yürüyüşleri gerçekleştiren yürüyüşleri ve özellikle onun vermiş olduğu barış yoluyla, gösteri yoluyla, yürüyüş yoluyla ülkesini kurtardı ve barış yoluyla kurtarmış olduğu bu ülkesini, bu mücadelesine biz pasif direniş diyoruz arkadaşlar. Pasif direniş diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Hinduların bulunduğu yerde Mahatma Gandhi önderliğinde Hindistan kurulmuş. Müslümanların bulunduğu yerde ise Muhammed Ali Cinnah tarafından Pakistan kurulmuş. Hindistan ile Pakistan arasında kalan verimli bölgeler olarak geçen Keşmir bölgesi vardır arkadaşlar. O halde Hindistan ve Pakistan arasında kalan ve iki devletin birbirlerine savaş ilan ettiği, sorunlar yaşadığı bölgeye biz Keşmir sorunu diyoruz arkadaşlar.
İki devlette de atom bombası olduğu için, iki devlet de birbirlerine atom bombası atmaktan çekinmeyecekleri için, hatta 3. Dünya Savaşı'nın çıkma ihtimalinin en yüksek olduğu bölge olduğu için bu bölgeler BM askerleri tarafından korunmaktadır. Yani şu an Keşmir Birleşmiş Milletler askerleri tarafından korunmaktadır. Hindistan ve Pakistan arasında Keşmir sorunu için yaşanan savaşlar Avrupalı devletlerin araya girmesiyle, Birleşmiş Milletler'in araya girmesiyle iki devlet arasındaki savaşlar Taşkent Deklarasyonu ile arkadaşlar savaşlar sona ermiştir. Savaşlar sona erdi kıymetli arkadaşlar. Ara ara Keşmir sorunu gündeme gelmektedir. Ara ara Hindistan ve Pakistan Keşmir'i ele geçirmek için ara ara birbirlerine savaş ilan etmektedir. O halde Hindistan ve Pakistan arasında yaşanan soruna biz Keşmir sorunu diyoruz. Şu an Keşmir BM askerleri tarafından korunmaktadır. Şu an savaş Taşkent Deklarasyonu'yla son bulmuştur kıymetli arkadaşlarımız. Geldik Kore Savaşı'na. Kuzey Kore. Kuzey Kore. Kıymetli arkadaşlar, burada da Güney Kore vardır. Kuzey Kore ve Güney Kore'yi ikiye ayıran olay ise Potsdam. Potsdam Konferansı ile Kuzey Kore ve Güney Kore 38. paralelden ikiye ayrılmıştır. 38. paralelden ikiye ayrılmıştır. Demek ki Kuzey Kore ve Güney Kore'yi ikiye ayıran olay Potsdam Konferansı'ymış. Potsdam Konferansı'yla Kore 38. paralelden ikiye ayrılmış arkadaşlar. Kuzey Kore'de Rusya ve Çin desteğini almıştır. Güney Kore ise ABD desteğini almıştır. Kuzey Koreliler Rusya'nın ve Çin'in desteğini aldıktan sonra Güney Kore'ye savaş ilan etmişlerdir. Güney Kore'ye savaş ilan etmişlerdir. Bunun üzerine Amerika Birleşmiş Milletler'e çağrı yaparak bölgeye asker gönderilmesini istemiştir. Çağrıya ilk cevap veren Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Güney Kore'ye 5000 asker göndermiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Güney Kore'ye göndermiş olduğu askerlere biz Şimal Yıldızı diyoruz arkadaşlar. Şimal Yıldızı.
diyoruz arkadaşlar. Türkiye 5000 asker göndermiştir bölgeye. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı önderliğinde. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı önderliğinde Kore'ye 5000 asker gönderilmiştir. Özellikle bizim Kore'de askerimiz özellikle Kunuri muharebelerinde büyük başarılar sağlayarak, Amerikan karargahlarını koruyarak büyük kayıp vermelerine rağmen cepheyi tek terk etmeyen Türkiye Cumhuriyeti olarak Kuruni muharebelerinde büyük destanlar yazdık. O zaman bizim Kore'ye giden ve Kunuri muharebelerinde başarılar gösteren Türk askeri bölgede müthiş derecede başarılar kazanmıştır. Hatlarını, saflarını bozmayan tek devlet Türkiye Cumhuriyeti olarak tarihe geçmiştir. Güney Kore ve Kuzey Kore arasında savaşlar Panmunjom Anlaşması ile savaşlar sona ermiştir. Savaşlar sona erdi arkadaşlar. Panmunjom Anlaşması'yla Kore savaşları kıymetli arkadaşlar sona ermiştir. Senin burada bileceğin en önemli nokta Türkiye Cumhuriyeti'nin Kore'ye asker gönderilmesi Türkiye Cumhuriyeti'ni NATO'ya üye yapacaktır. O zaman Kore'ye asker gönderdim. Türkiye Cumhuriyeti olarak asker gönderenlerden bir tanesi de Yunanistan'dır. Türkiye Cumhuriyeti ve Yunanistan bölgeye asker gönderdiği için NATO'ya dahil olmuştur. NATO'ya üye olduk arkadaşlar. Demek ki Kore'ye asker gönderdim. Karşılığında ise adamlar beni NATO'ya dahil ettiler. Kıymetli arkadaşlar, Doğu bloğundaki sarsılmalar. Doğu bloğu yani komünist devletleri arasında yaşanan sorunlar. Bizler komünist devletlere demir perde ülkeleri diyoruz arkadaşlar. Demir perde veya perde ne işe yarar? Perde dışarıdan gelen güneşin içeriye girmesine engel olur. Perde içeride yaşanan gelişmelerin dışarıya yansımasına engel olur. Yani demir perde dediğimiz olay kapalı devlet özelliği gösteren komünist devletler arkadaşlar. Biz demir perde ülkeleri diyoruz. O halde Doğu bloğundaki sarsılmalara baktığımızda komünist devletlere demir perde ülkeleri denilirmiş. Ülkeleri denilirmiş arkadaşlar. Kimdir bu komünist devletler? Rusya, Macaristan, Polonya, Bulgaristan, Kuzey Kore, Doğu Almanya, Çekoslovakya. Kıymetli arkadaşlar, artı Arnavutluk ve Yugoslavya. Bunlar komünist devletlerdir. Özellikle Arnavutluk ve Yugoslavya'nın bir özelliği vardır. Arnavutluk ve Yugoslavya kendi istekleriyle komünist olan devletlerdir. İki devletin ayrı özelliği kendi istekleri sonucunda komünist olmuşlardır. Komünist olan devletlerdir. Kıymetli arkadaşlar, biz şu an Doğu bloğunda yaşanan sorunlar, sarsılmalara bakıyoruz. Doğu bloğunda yaşanan sarsılmalardan birincisi Yugoslavya. Yugoslavya özellikle Başkan Tito döneminde Amerikan yardımlarından yararlandığı için, Marshall yardımlarından yararlandığı için Kominform'dan çıkarılan, Doğu bloğundan komünistlerin kurmuş olduğu siyasi teşkilat olarak geçen Doğu bloğundan çıkarılan, Kominform'dan çıkarılan ilk devlet olarak tarihe geçmiştir. Tito ABD yardımlarından yararlandığı için kıymetli arkadaşlar Kominform'dan çıkarılan ilk devlet olmuştur. Bu Doğu bloğunda sarsılmalardan birincisidir. İkincisi Macaristan'da yaşanan olaylar. Macaristan'da bir devlet başkanı vardır. İmre Nagy dediğimiz bir devlet başkanı vardır. İmre Nagy Macaristan'da arkadaşlar bulunduğu dönemlerde Macaristan'da komünizmin etkisini kırınca, Rusya'nın etkisini kırınca Kızıl Ordu Macaristan'ı işgal edecek, Budapeşte'yi işgal edecek, İmre Nagy'yi de ortadan kaldıracak. O zaman Kızıl Ordu yani SSCB Macaristan'ı işgal etmiş ve İmre Nagy'yi de ortadan kaldırmıştır. Yaşanan sorunlardan bir tanesi Çekoslovakya. Çekoslovakya. Kıymetli arkadaşlar, Çekoslovakya'nın devlet başkanı Alexander Dubček. Alexander Dubček, Çekoslovakya'nın devlet başkanı. Adam şunu iddia etmiştir. Komünizm çok güzel demiştir ama çok ağır demiştir. Ne yapalım? Yaşanır hale getirelim. Yani biraz yumuşatalım demiştir. Yani insancıl komünizmden bahseden ilk devlet başkanı olmuştur. İnsancıl komünizmden bahsetmiştir. Bunun üzerine arkadaşlar SSCB'de Alexander Dubček'i ortadan kaldırılmıştır. Kıymetli arkadaşlar, Soğuk Savaş döneminde özellikle komünist devletlerin arasında yaşanan sorunlardan bahsettik. 2-3 tane not yazalım buralara. Şimdi şuraya bir not yazalım. Burası önemli. Kıymetli arkadaşlar, bakın Türkiye Cumhuriyeti Suriye'ye operasyonlar düzenleyince Fransa mecliste sözde Ermeni soykırımını onaylamıştır. Bunun üzerine devlet başkanımız çıkarak mecliste Fransa'nın Cezayir'de yapmış olduğu katliamları gündeme getirmiştir. O yüzden bu dönemde Fransa'nın özellikle Cezayir'de özellikle Setif katliamları çok önemlidir. Bir gecede yüz binlerce Müslüman Cezayirli'yi katletmişlerdir. Yani Fransa'nın Cezayir'de Setif katliamları vardır. Katliamları. Özellikle Cezayir'de yapmış olduğu katliamlar sonucunda milyonlarca Cezayirli Müslümanı katletmişlerdir. Setif katliamlarında ise bir gecede yüz binlerce Cezayirli Müslümanı katletmişlerdir. Özellikle Cezayir'deki halkın silahlanması üzerine, bölgede kurtuluşu, mücadeleyi vermesi üzerine arkadaşlar 1965 yılında Evian Anlaşması'yla Fransa Cezayir'den çekilmiştir. Cezayir'den çekildi. Yani Cezayir bağımsızlığını kazandı arkadaşlar. Demek ki Fransa'nın Cezayir'de yapmış olduğu katliamlara biz Setif katliamları diyoruz. Önemli kıymetli arkadaşlar. Yine bir not yazdık. Burası alt taraf alıyor mu? Hocam alt taraf alıyor mu? Hemen bir not daha yazdık. Notumuz şu. Soğuk Savaş döneminde ABD önderliğinde SATO dediğimiz Amerika önderliğinde Güneydoğu Asya ülkelerinin bir araya gelerek ABD önderliğinde kurmuş olduğu teşkilatın adına biz SEATO diyoruz arkadaşlar. Bu teşkilatın amacı Güneydoğu Asya ülkeleri komünist olmasınlar, Rusya'ya kaymasınlar diye Amerikalı yetkililer tarafından, Amerika tarafından Güneydoğu Asya ülkelerin kurmuş olduğu teşkilatın adına SEATO diyoruz arkadaşlar. ABD'nin Güney Doğu Asya ülkelerinin kurduğu teşkilatın adıdır arkadaşlar. Bu teşkilatın amacı Güneydoğu Asya ülkeleri komünist olmasınlar diye Amerika önderliğinde kurulan teşkilatın adıdır arkadaşlar. Bir not daha yazdım. Bir not daha yazdım arkadaşlar. OAO yani Afrika Birliği Teşkilatı. Afrika Birliği Teşkilatı'na baktığımızda bunlar ne Amerika'nın ne de Rusya'nın yanında olan tarafsız Afrika devletlerin kurmuş olduğu teşkilatlardır. Tarafsız Afrikalı devletlerin kurduğu teşkilatın adıdır. Kıymetli arkadaşlar, Soğuk Savaş döneminde yaşanan en önemli gelişmeleri verdik. Tahtaya baktığımız zaman tahtayı bir bütün olarak algılayın arkadaşlar. Bunlar Soğuk Savaş döneminde yaşanan en önemli gelişmelerdir. Bir dahaki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere kıymetli arkadaşlarımız.